Biraz daha fazla mesai yaptıktan sonra stresimi atmanın bir yolunu arıyordum. İşte o zaman caddenin kenarında küçük bir restorana rastladım. Bu rotayı her gün geçmeme rağmen daha önce hiç görmemiştim. Sanırım gitmem gereken yerin ötesine bakmayı hiç düşünmemiştim. Binanın üst kısmında büyük kalın harflerle hizmetinizde yazıyordu. Tekrar düşünmek için durdum. Ama o restoran adını daha önce hiç duymamıştım. Lekesiz pencereden içeriye bir bakış yakaladım. Güzel bir ev hissine sahip küçük bir kafe gibiydi. En azından söylemek gerekirse büyüleyiciydi. Burayı daha önce nasıl fark etmemiş olabilirim? Her yerden lezzetli yemeklerin kokusunu yakalayarak restorana adım attım. Orada durup beklerken bir adamın aniden beni iki kişilik bir masaya götürdü. Hiçbir şey anlamadan elime bir menü verdiler. Gözlerim süslü yemek isimlerinin üzerinde gezinirken yavaş yavaş bir şey fark ettim. Buradaki tüm yemekler çeşitli et türlerinden oluşuyordu. En iştah açıcı ana yemeği seçmeye çalıştım ve bir şekilde beni kanlı kuzuya götürdü. Birinin siparişimi almasını beklerken bir adam aniden önümdeki koltuğa oturdu. Yanlış masaya oturup oturmadığını görmek için etrafa baktım ama diğerleri ya tamamen boştu ya da doluydu. Arada bir şey yoktu. İlk başta neden benimle oturduğunu sorguladım. Gülümsedi ve arkadaşa ihtiyacım varmış gibi göründüğümü söyledi. Başımı salladım ve sadece gitmek için burada olduğumu söyledim. Çünkü bundan sonra başka bir yere gitmem gerekiyordu. Adam zamanımın çoğunu almayacağı hakkında ısrar etti. Ancak sipariş verdikten sonra her şey hakkında saatlerce sohbet ettik. Daha önce hiçbir yabancıyla kendimle ilgili bu kadar çok şey paylaşmamıştım. Restoran kapandığında ikimiz de ayrılmak zorunda kaldık. Geriye dönüp baktığımda restorana hiç ayrılmadığını gördüm. O gece yemeğin kaldığı kutuyu hastaneye getirmiştim. Hastalığı geliştikten sonra maaş çeklerim öncelikle tıbbi faturalarına gitti. Hiçbir şeyden pişman değilim. Keşke hayattan biraz daha zevk alabilseydi. Restorandaki o garip adamla onun hakkında konuştuğumu hatırladım. Onun hakkında ilk defa başkasıyla konuşuyordum. Eli yemeğe bayıldı ve yarın biraz daha getirmemi istedi. Ertesi gün işten sonra bir kez daha restorana uğramaya karar verdim. Bu sefer de o adam oradaydı. Ancak gündelik kıyafetlerinin yerine bir şef kıyafeti giymişti. Bugün yüzünde okunamayan bir ifade vardı. Bana biraz kendimi hatırlattı.
Yine de beni kapıda dururken gördüğünde yüzünde bir gülümseme oluşmuştu. Bana dün izin günü olduğunu ve bu yüzden bana eşlik edebildiğini söyledi. Artık görev başındaydı. Bugünkü yemeğimi eskisinden daha iyi yapmaya hazırdı. Bu restoranda dururken küçük kız kardeşimin hastanede olması beni suçlu hissettiriyordu. Şef bunu fark etti ve tıbbi faturalarını ödemek için fazla mesai yaptığımdan bahsettim. Yüzünde bir sempati ifadesi vardı ama gerçekten ne hissettiğini anlayabiliyordum. Bana katledilmeye bekleyen bir domuzmuşum gibi baktı. Arkamı döndüm ve restorandan çıktım. Ancak bir şey durmamı sağladı. Restoran ile komşu bina arasında ara sokakta sarhoş bir adam baygındı. Yavaş yavaş ona yaklaşmaya başladım. Ondan limonlu bir alkol kokusu geliyordu. Koşmak konusunda kendi kendine mırıldanıp duruyordu. Ayağa kalkmasına yardım etmeye çalıştım ama vücudu çok soğuktu. Adam mırıldanmayı bıraktığında ara sokak tamamen sessizleşti. Nabzını kontrol ettim ve nefes almadığını fark ettim. Bu yüzden yardım çağırmak için telefonumu cebimden çıkardım. Sonra restoranın arka kapısı gıcırdamaya başladı. Kapının arasındaki karanlıktan iki büyük gözün bana baktığını hissedebiliyordum. Kimin dışarı çıktığını görmeden önce koşmaya başladım. Sonrasında kendimi bir kez daha hastanede buldum. Gördüklerimi unutmaya çalıştım. Küçük kız kardeşim odasına girdiğimde, restorandan kutu olmadan geldiğimi gördüğünde hayal kırıklığına uğramış görünüyordu. Telafi edeceğime söz verdim. Bu yüzden tanık olduklarıma rağmen yarın oraya tekrar gitmeye karar verdim. Restoran ertesi gün hala açıktı. Geldiğimde şef beni bekliyor gibiydi. Tezgahın önünde gizleniyordu. Bir gün önce beni rahatsız ettiği için özür diledi. Ben de aşırı tepki verdiğim için özür diledim. Ona ara sokaktaki adamı sormaya karar verdim. Şef bana özel menüden bir şeyler ikram etmeyi teklif etti. Görünüşe göre düzenli müşteriler için bir sırdı ama gerçekten denememi istedi. Teklifini kabul ettim ve nadir bulunan bir etle geri döndü. Etin biraz karışık, biraz da domuz eti gibi bir tadı vardı. Ancak çok garip bir şekilde tanıdık kokuyordu. Şef domuz gibi yediğimi görünce memnun görünüyordu ve yarın tekrar gelmemi söyledi. Tüm endişelerimi çözecek bir yemek yediğimi iddia etti. İfadesinden şaka yapıp yapmadığını anlayamadım. Ertesi gün küçük kız kardeşime çiçek almak için bir çiçekçiye dolambaçlı yoldan gittim. İsmiyle uyuşacak zambaklarım vardı. Bugün hava o kadar ferahtı ki onu görmek için sabırsızlanıyordum. Bir kez daha restorana uğradım. İçeri girerken şef beni karşıladı. Sonra yemeğimi hazırlamak için mutfağa girdi. Masaya oturduğumda çiçeklerin köklerinin çürümeye başladığını fark ettim.
Nasıl bu kadar çabuk solmaya başlayabilirlerdi ki? İşi bittiğinde şef bana şahsen hizmet etmek için geldi. Etin tadı harikaydı ve lezzetler mükemmel bir şekilde bir araya geldi. Ona özel malzemenin ne olduğunu sordum. O ise sadece gülümsedi. Ve dedi ki, ona sadece Lily demek istiyorum. Kız kardeşimin adını hiç söylemediğimi fark etmeden önce neredeyse şoka girmiştim. Dişlerin arasındaki eti ezmeye devam ederken etin tadı bana iğrenç gelmeye başladı. Lily? Hastaneden bir telefon aldım. Merhaba hanımefendi. Biz sadece bir adamın Lily'nin odasından çıkardığını ve hala geri dönmediklerini söylemek için arıyorduk. Ne zaman döneceklerine dair bir tahmininiz var mı? Ne olduğunu anladığımda kusmak istedim. Burası sıradan bir restoran değildi. Salhaneydi.